Ekranda.
Hocam motor.
Evet, gelsin.
Bak.
Evet. İşte inanılmaz bir şey.
O inanılmaz bir şey ya. Bak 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 bak.
Kim kaçıyor?
Biri kaçıyor ya, biri kaçıyor. Kim o?
Hayır, o çocuk beni tutmaya çalışıyor, motorun sahibi.
İbrahim.
Buradan kaçan oldu birisi.
Bir daha gönder, bir daha. Bak.
O kaçan Sezgin
Ekranı al.
Bak Allah.
gelmezmiş. Sezgin gelmezmiş kaçan.
Ay hocam.
Hocam yine yere düşmemişsin. Yere düşmemişsin.
Evet.
Allah'tan bak.
Kama bak bak beli kötü, ayağım kötü.
Bak bak yere düşmemişsin Allah.
Evet, sekiyor Ahmet Çakar.
Allah bak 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 bak. Tak. Ya arkası nasıl kalkmış ya?
Of, bak havalandı.
Sezgin abi kaçıyor bak korkudan.
Hocam motorun arkası havalanmış.
Sezgin kaçıyor.
Sezgin abinin ne işi var burada ya?
Sezgin bak kameranın arkasında Sezgin kaçıyor.
Sezgin abi de ki bu gözlemci motorcu.
Sesini ver bakayım.
<laughs> Motor, yani motorla şey gözlemci.
Ona röntgenci denir. Röntgenci. Bizim bildiğimiz gözlemciler röntgenci
Göz... <laughs> Hocam sen motora
Bak bak.
denir.
binerken o da röntgen yapıyor.
Bak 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 bak.
Hay Allah'ım ya.
Bak nasıl kaçıyor.
Sezgin kaçıyor
Selam
Sezgin
korkudan.
gözlemci.
korktu. Korktu Sezgin.
Hocam sen motora binerken Sezgin abi de dikizliyor.
Ya yeter be Rasim be,
Yeter oğlum, tamam.
E bak hocam şu hale bak ya, şu hale bak
dur ya.
Evet.
ya. Hiç mi utanmadın hocam, şunu
Ay ya bırak şakaya
Bak evet,
göster.
vurmayın işi ya. Vallahi billahi.
Serkan büyüttü görüntüyü, daha güzel gözüküyor şu anda.
Hocam yemin ediyorum.
Az yok mu daha geniş açı?
Hocam yemin ediyorum Allah vallahi Allah korumuş ya.
Tepeden kamera olduğu için Sinan abi
Ya her şeye
Hocam Allah'tan
anca bu kadar.
Kız böyle yavaş gibi görünüyor kız.
gülüyorsunuz ya.
Halbuki hızlıydım.
Çok hızlı ya, bayağı hızlıydı.
Tabii tabii.
Dank diye çarptı.
Aniden fırladılar. Hocam şaka, buna bile şaka yapıyorsun.
Çakalı.
motorda arıza var mı? Ön tarafta bir şey var mı?
Deli misiniz? Az az bir hasar var.
Var var var. Biraz şey yapmamız, arkadaşımıza sahip çıkmamız
Motor kimin?
Motor bizim
lazım, evet.
Çocuğun ya.
e, İbrahim'in Ghezzal'ın motorunun aynısıymış.
İbrahimciğim motoru bir getir.
O yüzden tesadüf.